Vay vay. Kaç yaşındasınız, ödev yapıyorsunuz keratalar?
Ödev değil onlar. Ceza.
Ceza mı? <laughs> Çaldınız siz. Ha, hiç hırsız tipi de yok sizde. Fırıldaklar.
Biz bir şey çalmadık. Annemizin bileziğiydi zaten o.
Evet, annemizden yadigardı. Ablama doğum gününde hediye etmişti. Sonra yukarıdakiler bizden aldı.
Çalışıyorum şimdi, sonra gel.
Ya öğlen oldu öğlen. Haydi paydos, acıklık ya.
Devran.
Ben bu kızı götürüyorum. Patron sorarsa Devran aldı götürdü dersiniz.
Devran, bu iş konusunu açacaksan hiç kendini boşuna yorma. Ben işimi bırakmayacağım.
İyi bırakma.
Ne konuşacağız o zaman?
Bunu.
Ben senden hediye falan kabul etmem istemiyorum.
La abla kızım önce bir bak. Ben sana bir şey vermiyorum. Bu zaten senin.
Sen nereden bildin? Nasıl aldın bunu?
Sen tespihi ne ara hallettiysen öyle işte.